Merhaba futbol severler. Bugün Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler'in hikayesine yakından bakacağız. Ancak bu bildiğiniz bir hikaye değil. Arda'nın kariyerini değiştiren, kulüp yönetimine rest çektiği ve Xabi Alonso'nun onu nasıl takımın merkezine yerleştirdiğini göreceğiz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Arda'nın Madrid'e transferi bir rüyaydı ama aynı zamanda bir sözün üzerine kuruluydu. Ona Luka Modric'in varisi olacağı söylenmişti. Kulüp, Modric'in boşalttığı tahtı Arda'ya emanet etmek istiyordu. Ancak bu büyük sözün gerçekleşmesi hiç de kolay olmadı. Arda kendini göstermeyi beklerken yönetimin masadaki hamleleri her şeyi değiştirebilirdi. İşte bomba iddia burada patlıyor. Güvenilir kaynaklara göre Real Madrid, Arda'nın pozisyonuna başka bir yıldız transfer etmeyi düşünmüş. Ancak bu düşünce Arda Güler'in restini getirdi. Eğer doğrudan bir rakip alınırsa Arda'nın kulüpten ayrılmayı düşüneceği konuşuluyordu. Çünkü Arda hakkını sahada alacağına inanıyordu ama kulübün verdiği plana dışarıdan müdahale edilmesini kabul etmiyordu. Mücadelesini sahada vermeyi seçmesi bence çok yerinde bir duruş. Sizce de öyle değil mi? Bence Arda'nın bu duruşu çok yerinde. Düşünün, ilk olarak 10 numaralı formanın Mbappe'ye verilmesi zaten onun geleceği hakkında bir soru işareti oluşturmuştu. Şimdi bir de kendi rolüne rakip olacak bir orta saha adayı daha alınsaydı, bu gerçekten de bardağı taşıran son damla olurdu. Arda'nın hem sembolik hem de saha içindeki bu hamlelere karşı rest çekmesi onun ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Tam da bu kriz anında Arda'nın en büyük destekçisi ortaya çıktı. Xabi Alonso. Alonso, Arda'yı takımın yeni lideri olarak gördüğünü net bir şekilde gösterdi. Onu orta sahanın merkezine, tam da hayal edilen pozisyona yerleştirdi. Kulüp de hocasının bu kararına saygı duydu ve Arda'nın pozisyonuna yeni bir transfer yapmaktan vazgeçti. Alonso'nun bu güveniyle Arda artık Madrid'de tam anlamıyla kendini buldu diyebiliriz. Arda Güler bu restle kendine hem takımda yer açtı hem de Xabi Alonso'nun güvenini kazandı. Şimdi herkesin merak ettiği tek bir soru var. Acaba Arda, Alonso'nun ona olan inancını boşa çıkarmayacak ve bu sezon sürekli olarak ilk 11'de yer alabilecek mi? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Destek olmak isterseniz videomuzu beğenmeniz ve yorum yapmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.